O zaman bir şey yiyormuş.
Neredeymiş, ne zaman geliyormuş?
Bir abi demiştim.
Tamam. Lokomotif birazdan yemek yemeye gelecek. Onu bekliyoruz. Onun için renkli oyun hamurlarından tatlılar hazırlayacağız. Sen ne yapıyorsun Defne? Ne doğruyorsun?
Koyan.
Soğan. <laughs> Peki.
Kabını hocam ben. Kabını.
Olamaz. Ağaç rayların üzerine devrilmiş. Ben buradan geçip nasıl Ayşe ile Defne'nin yanına gideceğim?
Alo? Efendim lokomotif? Ne? Yolda mı kaldın? Tamam, ben hemen traktöre haber verip geliyorum.
Traktör geliyor. Ama bu ray yerinden çıkmış. Yine gidemem ki.
Demir yolunu tamir etmek için biz geldik lokomotif. Aferin. <laughs> İşte oldu.
Şimdi gidebilirim.
Azıcık düştüm.